Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz tabii ki de Adana'dayız ve Adana'da birilerini ziyaret etmek istedik. Kimdi tabii ki onlar da şirinler. Evet arkadaşlar, ben şirinleri çok seviyorum cidden. Ve şirinler köyü arkadaşlar. Gelin birlikte isterseniz gezelim. Ay. Gelin. Burada arkadaşlar ilk baş şurada bir tane yanımızda şey var zaten. Görüyorsunuz giriş. Şurada da yemek yiyebileceğimiz alanlar var. Şöyle küçük çocuklar için böyle kum şeyleri var biliyorsunuz. Sonra zıplar var. Gelin arkadaşlar. Şirinleri sevenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Videoyu izlemiyorsunuz, izliyorsunuz, yorum yazmıyorsunuz arkadaşlar. Böyle çok tatlı şeyler var. Hatta arkadaşlar bilirsiniz hani balkonlarınızda olur, oturursanız sallanırsınız ya. O orada da o var arkadaşlar. Bakın o çok tatlı ya. Onu çok seviyorum arkadaşlar. Ve ay Sakar Şirin taşı düşürmüş. Elim acıyor. Sakar Şirin yapma. Arkadaşlar ben çok seviyorum cidden bu şeyleri. O yüzden bayıldım. Bakın at da var. <laughs> Şurada şey atlardan var. Gelin arkadaşlar içeri girelim.
Ben gelirken çekti onu. <laughs> Ben Jordan'la
Ve arkadaşlar bu şekilde bu kısımlar gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar şu ilerleri çok güzel. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yine Gargamel gelmiş de. Olsun. Sizleri kocaman öpüyorum. Bay bay.